Sevgili seyirciler, Kars'taki röportajlarımız devam ediyor. Sınır T V olarak sürekli göç oldu diyoruz. Bazen diyoruz ya, bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatan vah vatan demiş.
Ha, vatan var. Tabii.
Ee, şimdi öyle bir şey ki yatar da demiş toprağını kaybeden tanrısını kaybetmişe benzer. Ee, uzun zaman e, yatırım yapılmadığı için insanlar göç etmiş ve yetmiş, seksen, doksan yaşındaki yaşlı insanlar kalmış. Biz bazı hikayeleri, bazı e, buradaki o ayrılığı size aktarmak için e, şeyin Kümbet Köyü, Kars'ın Kümbet Köyü'nde Hüseyin Kazaklı amcanın eşiyle görüşüyoruz.
Evet, Kars'ın Kümbetli köyü. Kazaklı'nın evinde.
Anne kaç yaşındasın?
yetmiş beş.
Anne yetmiş beş yaşında.
yetmiş beş yaşında.
Onun çocukluğundan tut, ondan sonra ayrılığı anlatacağız. sekiz tane çocuğu var ama sekizinde diyor çok e, diyor ki benim gurbet çocuklarımı götür diyor.
Hep gurbette, hep gurbette. Hep götü.
Ocağın sönsün gurbet diyor. Anne ne diyorsun? Kaç hele anlat bakayım, kaç yaşındaydın?
Vallahi yetmiş beş yaşında.
Hı.
Ben buraya geldim, ben küm şeydeyim. Hınzırı köyünden gelmişim buraya. Buraya ben gelende on dört yaşındaydım.
Sen on dört yaşında mı evlendin?
Evlendim vallahi.
Ha, on dört yaşında.
Çocuklarım oldu, çocuklarım çok güzel çocuk yetiştirdim. Hepsi dağıldı gitti. Gurbet aldı gitti çocuklarım, hiç kim kalmadı. Üç kızım, beş oğlum var, hepsi gurbette.
sekiz çocuğun var.
Sekiz çocuğum var. Dokuz taneydi, biri vefat etti. Size ömür. Onun bir tane oğlu kaldı, o da İstanbul'dadı.
Allah rahmet eylesin.
Postahanada memuruydu, otuz üç yaşında kaybettim onu ben.
Allah rahmet eylesin.
Evet, sağ ol. Onu kaybettikten sonra o bir çocuklarım hep gitti buradan. Şimdi bir karı bir koca biz buradayız, hiç kimse yok. Çocuklarım gurbette. Bize gel değiller, bize ben burayı bırakıp gidemiyorum. Ben köyümü severim. Köyümde yaşamak istiyorum, ölmek istiyorum burada ben. Kendi toprağımda. Ben gittim dört ay kaldım ama hiç orayı sevmedim, öz köyümü sevdim buraya. Gene hastahaneden çıktım, buraya geldim.
Hastahaneye neye gitmiştin?
Hastahanede böbreklerim bozuldu, burada hastaladım. Acil uçakla götürdüler oraya. Ee, İmraniye acil, acilde yattım. Devlet hastahanesinde. on beş gün yattım orada. İyileştim, geldim. Ha, evime geldim.
Hemen dedin köye gideceğim.
Köye, vallahi köy istedim ben. O Gürkan Kazaklı var ya, dedi sana ev veririm Ankara'da, Ankara'daki çocuk ev.
İstanbul'daki, Ankara'daki.
Ev veririm Gökhan Kazaklı.
Gö Gökhan Kazaklı. Ha, Gökhan.
Dedi sana gel buradan ev tutum, ev alayım, evi de var onun. Gel burada yaşa. Dedim yok vallahi ben köyümü istiyorum. Ben evimi, köyümü hiçbir tarafımı bırakmam. Ben ölenden sonra da ne yapıyorsunuz yapın.
Peki şey, bu diğer oğulların İstanbul'daki çocukların da diyor mu anne sana ev alalım gel burada.
Onlar da dedi, bırakmıyordular beni hiçbiri. Dediler sen gidip bir daha hastalardan iyileşemezsen sen gitme. Dedim vallahi ölsem de ben gideceğim. Çocuklarım beni çok seviyor. Hepsi kızlarım, oğullarım. Hepsi beni, hepsini Allah size saklasın onları da. Benim çocuklarım çok güzel yetişirler. Güzel çocuklar. Buradan heresi bir canlarını aldı gitti. Bir çekek bir yol. Ama şimdi maşallah. Allah hepsini özüne nasip etsin her kişi.
Hepsinin altında yüz milyar arabası, mağazaları, dükkanları, iş yerleri. Hərəsinin ən aşağı on tane işçisi var.
Hmm, zengin olmuş.
Güzel. Hepsinin evi var, barkı var, iş yeri var. Çok güzel yaş güzel yaşıyorlar. Ben de gittim, ben de çok yani güzel yaşattılar orada. Ama ben burayı severim.
Peki köyde ne kadar şey var anne?
Ama ne var?
Ee, böyle çok göç var mı köyde? Sizin yeni gibiler.
Bizim buradan çok göç yoktu. Bizim bura aynı yerindedir. Gitti, gençler gitti ama yeri dolu evlerimiz. Hiç boş evimiz yok.
Yani yaşlılar var ama gençler gitmiş.
Gençlerden giden çok.
Çok.
Ama benim dokuz sene, sekiz sene çocuktan hiç kim yok yanımda. Hepsi gitti. Hep, herkes ki gidiyor. Gurbette çok var bizim buradan. Hepsi gitti orada, iş sahibi oldu, ev sahibi oldu. Burada yaşlılar, ne bileyim, biraz anaya babaya bakanlar kalır. Yoksa hepsi şey, gurbete gidiyor. Gurbettedirler. Benim babam gilde, Kars'ta, kardeşlerim de hep İstanbul'da. Hepsi İstanbul, kardeşim yoktu. İki tane kardeşim vardı, öldü ikisi de.
Ee, Allah rahmet eylesin.
Babam öldü, anam öldü.
Allah rahmet.
Çok teşekkür ederim. Hınzır işte, Hınzırı köyündedir. Evler, şey, babam gil. Yani burada Kümbetli köyü derler.
Hı.
Orada, oradan gelmişim ben. Vallahi ne bileyim kurban olum.
Peki anneciğim, bayram sabahı ne hissediyorsun?
Gurbet. Efendim.
Kalktın, yataktan kalktın, yüzünü yıkadın.
Bayram sabahı. Kalktım mı? Çol çocuğumu hissediyorum. Oğlumu kızımı hissediyorum. Derim keşke oğlanlarım, kızlarım hep yanımda olsaydı.
Bayramlaşsaydın, öpüşseydin.
Bayramlaşsaydım onlarla.
Evet.
Ama onlar da yok, hiç bulamıyorum.
Telefonla arıyorlar.
Bayramda da gelmiyorlar.
Peki telefonla arıyorlar mı seni?
Arıyorlar, her gün arıyorlar.
Her gün.
Her gün, günlük gece gündüz beni arıyorlar çocuklarım. Hiç ben şey olmazlar. Ne benim paramı kesmezler, ne harçlığımı kesmezler. Benim çok çocuk, oğlanlarım çok güzel çocuklar.
Yani diyorsun ben İstanbul'a, Ankara'ya gitsem bana saray da yapsalar ben burayı isterim.
Ya gene burayı istiyorum. Gene köyümü istiyorum. Ben köyümü seviyorum. Ama gurbet benim çok çocuğum elimden aldı götürdü. Gurbetlik olmasaydı keşke. Ayrılık olmasaydı. Bu ayrılık, bu gurbetlik insanı yıkır. Adamı iflendirir, tez de yaşlandırır. Gurbetlik tabii, tabii, tabii.
Tez yaşlanır değil mi? Evet, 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 evet.
Tabii. Benim hastalık, bir de çol çocuğum dağıldı. O beni çok bilendirdi, çok yordu beni.
Bir de burada Kars'ta fabrika falan olsaydı göç olmaz değil mi anne?
Ha, iş yeri olurdu, iş yoktur Kars'ta.
Kars'ta iş yok.
Yoktur. Yani var tek tük, yoksa iş, sen dediğine de devamlı iş yok burada. Çocuklar zamanında dağıldı, gitti, hepsi yerinden kalkan kaçtı. Aa, bekar, benim çocuğumun hepsi bekar gitti.
Orada evlendiler.
Hepsi orada evlendi.
Hepsinin hanımı da iş o şeydədir, işlədilər, məmurdu xanımları da.
Evet.
Bir böyük oğlumun xanımı burada evləndirmişdim. Onun xanımı köylü, yani bura benim kendi akrabamdı. Kalan hep İstanbul'dan, Ankara'dan evlendiler. Kimsininki maliyede çalışır, kimsini ne bileyim her bir tarafta çalışır.
Köyde, köyde eski düğünler devam ediyor mu anne?
Edir. Aynı düğün var gene köyde. Aynen var, aynı düğün var.
Aynen değil mi? Töreler bozulmamış.
Aa, yok, bozulmadı, hiç bozulmadı. Hele ilerledi daha, daha güzel oldu buranın düğünleri.
Öyle mi?
Evet. Ama mesela burada indi arabalar çıxıb, eskiden atla getirirdiler, arabayla gelirdi, öküz arabasından at arabası. İndi, aa, indi.
Sen hangi arabayla geldin? Dur hele oraya gel.
Vallahi ben at arabasından geldim, o zaman yok idi.
At. <laughs>
<laughs> Ne taksi var idi, ne ma araba, ne makine de yok idi o zaman.
Evet.
En mühim olan at idi. At arabasıydı, öküz arabasıydı. Yani o zaman hiçbir şey yok idi.
Evet.
Belə şey, belə bolluk yok idi, araba vesaire o zaman yok idi.
Şey var mıydı senin zamanında işte şu kadar altın alır alır.
Çok var idi, alırdılar altın.
Sana kaç altın verdi Hüseyin amca?
Vallahi bana mı? Altı yedi tane altın almışlar. Çok yok, çok almadılar.
Sen yani ucuza kapattın.
Ben ucuza böyle.
<laughs>
<laughs> Benim babam çok gezirdi, okuyan idi. Oraya buraya çok giderdi. Kaynenem de benim kocamın annesi, kendi köylümüzüydü.
Hı hı.
Onunla çok yani yakın iyi komşu samimiyle. Ben öyle onun için on dört yaşında dedi ki ben bunu, bunun oğluna vereceğim seni.
Valla benim değil, valla benim.
Ben hiç bilmiyordum, ne tanımıyordum, ne hiç gelmeyi bilmiyordum, evliydim.
Ha sen görücü usulü evlendin.
He görücü, şimdi görücüsü kız verebilirsen mi?
Valla benim değil, valla benim.
Şimdi kızlar adam öldürerler. Hiç ben tanımadığım bir yere geldim. Ama ki
Peki şey halı halı şeyi devam ediyor mu anne? Halı dokuma.
daha yoktu. Daha var idi, yoktu daha.
O yok.
Yok, kalktı o.
Peki çorap falan yapıyordunuz ya eskiden.
Yapıyordu, var, var.
Onlar devam ediyor mu?
Devam edir.
Kazak örmeler falan.
Kazak örmesi, çorap pati örmesi, çorap örmesi, onlar var. Ama halı, halı çok örürdüler, halı kalktı.
Şey kaz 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 besliyor musun?
Gaz elə, bir elə adam var, burada yüz tane gazı var.
Ha kümbet kaz mekanı demek.
Hə, qaz məkanı. Qazın biri yüz milyon.
Ha.
Gücün oldu mu, elə olur ki on milyarlık qaz satan var burada.
Aa.
Vallahi.
Tabii.
Qaz çok saxlayırlar.
Yüz tane kazanıyor.
yüz tane qaz on milyar.
<laughs>
Biri yüz milyondan.
on milyar evet.
Hə vallahi. Çok qaz saxlayan var. Herkes yani tek tük adam qaz saxlamıyor. Herkes saxlayır.
Peki sen çocuklarına kaz gönderiyor musun?
Göndərirəm.
Bunları.
Kendimi yok, alır göndərirəm.
Ha, dışarıdan alıyorsun.
Dışarıdan parayla alır göndərirəm. Özüm. Ben bu xəstəliyəndən bəri qaz saxlamıram. Yoxsa ben kendim də saxlayırdım qaz.
Peki kaç tane ineğiniz var anne?
Bizim mi?
Benim var otuz tane hayvanım var.
İnek.
İnek.
Sen.
Yok, sağlan ne on iki tanedir.
Neyle sağıyorsunuz? Makineyle mi?
Yok, elle sağırıq.
E şimdi kim sağıyor?
Şimdi bizim adam oradadır, ahırda. Biz ona deyirik, yaşlıdır. Ma, Gürkan hep çocuklar deyir, sat hayvanı, saxlama diyor. O da deyir, ben buna alışmışam. Ben bu malı bırakamam. İndi de o do, küçük küçük buzovlar var, doğuflar.
Danalar.
Ha, danalar əmir.
He.
O birlərindən də biraz biraz sağır, bıraxır, inek danalar altında əmirlər.
Hı hı.
Yəni belə qurban olum, köyün işi belə. Ama köyün hər şeyi eydi, qürbətlik çox zordur. Bu qürbət olmasaydı, qürbət aldı getdi, bütün o türkülərdə söyləyirlər.
Ekmeğim aşım olsaydı ben bu köyümden göçer miyim?
Aşım oldu, hə, köyümdən, hə, ben köyümü istəyirəm.
E bir tane söylesene anne ya.
Var, bilmirəm ben söyləmək.
Bir, e bir mani söyle bize bize.
Ben manı hiç bilmirəm, heç söylediğim yoktu.
Ha, söylememişsin.
Vallahi, yok söylememişim vallahi.
<laughs>
Ama gene köy, vatan başkadır.
Eyvallah vatandaş.
Bülbülü kafese koyurlar, gene deyir vatanım, vatanım. Ben İstanbul'da, Ankara'ya çok gidirəm. Sənədə nə bilim iki dəfə, bir dəfə gedirəm Ankara'ya, İstanbul'a. Ama ben burayı sevirəm. Beşinci kat evleri. E, kapı kapalı, pencere kapalı. Kimseyi görmürsən.
Komşu da yok.
Komşu da yok, gelen de yok, merhaba da yok.
Kimse merhaba da vermiyor. <laughs>
Acından ölsen adama bir ekmek de vermezler.
Evde cenaze olsa da kimse gelmiyor.
Yok, yok. Alt katta git bir ekmek zili bas. Deyir, ha bakkal git al gel.
<laughs> Vallahi.
Ama burada çok güzel komşularımla un da getir, ekmek de getir. Her şey komşular, güzel komşularım var benim. Ben komşularımı da severim.
Şimdi anneciğim, e, biz çok tanık olmuşuz, yani gazeteci olarak tanık olmuşuz.
Efendim. Evet.
Orada yaşlı insanlar ölmeden önce diyor ki, ya ben ölürsem beni memleketime götür diyor.
Herkes değil.
Allah gecinden verse, sen İstanbul'da olsan, öyle dersin yani çocuklarına dersin mi?
Evet. Ben köyüme gelirim. Evet. Ha, benim oğlum burada vefat etti.
He.
Ben her zaman demişim, ben ölende oğlumun yanına buraya bak, beni başka yere yok.
He. He.
Bak, şimdi benim babam mezarlığı buraya yakındı.
He.
İki kardeşim öldü, babam öldü, anam öldü. Bazen deyirəm ki, keşke bu oğlum olmasaydı ben gider babam mezarlığına giderdim.
He.
Oraya derdim ben gömün.
Evet.
Oraya, ama çocuklar bırakmaz ki beni buraya bastırarlar. Benim kaynanem, kaynatam Ankara'da öldü. Getdik buraya bastırdık.
Buraya getir.
Ama kaynanem orada öldü, gelmedi. O da İstanbul'da öldü. Kaynımın yanında öldü. Onu bacıları vardı, bırakmadı gelmeye. Oraya bas, bastırdık, orada kaldı orada.
Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz vatan çok önemli. İnsanın doğduğu topraklar çok önemli.
Çok güzel.
Çocukların çocukluk anılarının olduğu topraklar, o köyü çok önemli. Kümbet köyündeki annemiz görüyorsunuz yetmiş beş yaşında. Diyor şartlar ne olursa olsun diyor. Benim çocuklarım beni gurbete de götürse ben vasiyetim var. Ben ölürsem beni kümbete götürün.
Oğlumun yanında gömün diyoruz. Artık e, göçün olmasını diliyoruz. Göçün olmamasını diliyoruz. Göçün bir daha yaşanmamasını diliyoruz. Ve yetkililer artık yatırım yaparak Kars'tan İstanbul'a ve Türkiye'nin geneline göç olmaması. Çünkü bu acıları herkes şu anda bizi izleyen değerli konuk izleyiciler de görüyor.
Çok. Tabii tabii tabii. Tabii herkes görüyor.
Yani e, onlar da şu anda kimisi İstanbul'da, kimisi Ankara'da ve bu izleyicilerin de yüreği sızlıyor. Dolayısıyla ayrılıkların olmaması için e, yetkililerin yatırıma e, yapmaya davet ediyoruz.
Ha, olmaz. Hiç olmaz.
E, hepinizi burada Kümbet Köyü'nde saygıyla selamlıyoruz. Bir el salla çocuklarına, hemşehrilerin.
Çocuklarıma bay bay. Her...
İsimlerini saysın büyükten küçüğe doğru.
Çocukların isimlerini say anne.
Çocuklarım İbrahim KAZAKLI, Gökhan, Gür, Gökhan KAZAKLI, Coşkun KAZAKLI, Mezahir KAZAKLI, Yüksel KAZAKLI. Kız, üç tane de kızım var.
Onlar da.
Söyle.
Hürü, Arzu Belgin. Üç tane de güzel kızlarım var. Hepsine bay bay, hepsini severim.
<laughs> Evet.
Hepsini severim.
Evet efendim.
O kadar.
İyi seyirler diliyoruz. Sağ olun.
Evet.